Arkadaşlar merhaba. Zemin mekaniği dersi, zemin suyu konusu soru çözümlerine geçiş yapıyoruz. Hemen ilk soruyla başlayayım arkadaşlar. Yüksekliği on metre olan bir kum tabakasının dört metre derinliğinde yeraltı su seviyesi bulunmaktadır. Kum kuru birim hacim ağırlığı on sekiz kilonewton bölü metreküp ve doygun birim hacim ağırlığı yirmi kilonewton bölü metreküp olduğuna göre iki metre, dört metre ve altı metre derinliklerindeki efektif gerilimi hesaplayınız demiş. Şimdi ilk etapta arkadaşlar bizim bu kum tabası, tabakasını biz çizelim. Şöyle, bu bizim yeryüzü olsun burası. Kum tabakasının üst yüzeyi olsun. dört metre derinliğinde yeraltı su seviyesi varmış. Hemen onu da çizelim. Burada yeraltı su seviyesi dört metre derinliğinde. Yani şöyle. Şurası dört metre. Toplam yüksekliğim başka da bir şey belirtmemiş. Başka da bir zemin tabakası belirtmemiş zaten. Toplam yüksekliğim on metre olduğuna göre benim kum tabakam altı metre daha derinliğinde bir tabaka var. Yani toplam tabaka yüksekliğim on metre, dört metresinde yeraltı su seviyesi var. Geriye altı metre yüksekliğim kalıyor. Ve diyor ki kumun kuru birim hacim ağırlığı on sekiz kilonewton. Arkadaşlar normal şartlarda biz yeraltı su seviyesinin altındaki doygunluğu kullanacağımız birim hacim ağırlığını gamma doygun olarak kullanırız. Ve bu yirmiymiş. yirmi kilonewton bölü metreküpmüş. Bize burada kuru birim hacim ağırlığı vermiş. Neden arkadaşlar? Kum. Çünkü kumun yeraltı su seviyesini yukarı çekme şansı ve doygunluk şansı yoktur burada aslında. Hani aksi belirtilmedikçe kum denildiği zaman biz kuru yoğunluk üzerinden hareket edeceğiz. Ama kuru on sekiz kilonewton bölü metreküp. Bunu belirtir aslında bize, yani kesinlikle belirtir, der ki işte mesela burada kilo olsaydı e, muhtemelen doğal yoğunluğu vermiş olacaktı bize. Yeraltı seviyesinin üzerinde veya silt olsaydı. E, devam ediyorum arkadaşlar. Bize diyor ki iki metredeki, yani şurada bir belirtirsek iki metre, yani bir de tam şurada dört metre, bir iki metre daha, bir de altı metre derinliklerindeki e, yeraltı su seviyesini şey geril, efektif gerilme istiyor bizden. Yani aslında şu nokta, şurada bir A noktası diyeyim. Şu nokta, burası B noktası. Bir de şu nokta C noktası diyeyim. Buradaki efektif e, gerilme değerlerini istiyor. Şöyle hemen başlayayım.
Toplam gerilmeleri bulacağım ilk etapta arkadaşlar. Sigma A eşittir diyorum. Ee, neydi arkadaşlar formülüm? Şuydu. Gamma bir çarpı eğer sabit yük varsa sabit yük artı. Ama burada sabit yüküm yok. Diyorum ki gamma bir gamma kuru çarpı H. Nedir arkadaşlar? O da iki. H bir diyeyim. Eşittir diyorum arkadaşlar. A noktasındaki toplam gerilme. iki çarpı on sekiz o da eşittir otuz altı kilonewton bölü metre kare arkadaşlar birimimiz. Gerilmenin birimi bu şekilde yapılır. Ee, daha sonra arkadaşlar boşluk suyu basıncını bulayım. A noktasındaki boşluk suyu basıncım nedir arkadaşlar? Su yüksekliği çarpı suyun yoğunluğu arkadaşlar. Suyun yüksekliği burada var mı arkadaşlar? Su yüksekliği burada yok. O halde burası sıfırdır. A noktasındaki efektif gerilmem ne oluyor arkadaşlar? Şöyle sigma A eksi U A, bu da boşluk suyu basıncı eşittir otuz altı eksi sıfır otuz altı kilonewton bölü metrekare. Geldim arkadaşlar B noktasına, sigma B. Nedir arkadaşlar formülüm yine? Yoğunluğu tabakanın, noktanın üzerindeki tabakanın yüksekliği dört çarpı yoğunluğu gamma kuru on sekiz. Bu da arkadaşlar yetmiş iki. Aynı şekilde boşluk suyu basıncını buluyorum. O da nedir arkadaşlar? Ee, boşluk suyu basıncım yine burada su seviyem yok. sıfır çarpı zaten gamma water diyeceğim. O da sıfır. Birimim kilonewton bölü metrekareydi. Burada unutmuşum yazmayı. O halde B noktasındaki efektif gerilme eşittir sigma B eksi boşluk suyu basıncı. O da eşittir yetmiş iki kilonewton bölü metrekare. Geldim arkadaşlar C noktasına. Sigma C diyorum. Burayı boş bıraktım. Gerilme diyagramda çizmek istiyorum. Soru istememiş ama onu da çizmek istiyorum. Sigma C eşittir arkadaşlar. Şimdi birinci tabakadaki yüksekliğim şöyle önce bir formülize edeyim. Gamma bir çarpı H bir artı gamma iki çarpı H iki diyeyim. Bu da arkadaşlar benim gamma birim gamma kuru aslında çarpı H birim dört metre. Yani C noktasının üzerindeki yükü hesaplıyorum. dört çarpı H birim, şey H birim dört, gamma birim gamma kuru alınacak. O da on sekiz artı de C noktasının üzerinde ne var arkadaşlar? iki metrelik bir doygun zemin var. iki çarpı yirmi. Bu da eşittir arkadaşlar. kırk artı yetmiş iki, yüz on iki.
Şimdi boşluk suyu basıncını hesap edeyim arkadaşlar. U C, C noktasındaki boşluk suyu basıncı arkadaşlar. Buradaki boş, e, su hacmi, ne, şey, su yüksekliğim ne kadar arkadaşlar? Gamma H çarpı şey gamma water pardon gamma water çarpı H water diyeyim. Buradaki su seviyem ne kadar arkadaşlar? iki metre. E, gamma water'ım da on arkadaşlar. on kilonewton bölü metreküp. Bu da eşittir yirmi kilonewton bölü metre kare pardon. Metre kare. Burada sigma C üssü eşittir yüz on formülize edeyim sonra. Sigma C eksi boşluk suyu basıncı C noktasındaki. O da yüz on iki eksi yirmi dediğimde doksan iki kilonewton bölü metre kare oluyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili ben <clears throat> bir gerilme diyagramı çizeyim arkadaşlar. Şöyle. Bu benim gerilme diyagramım olsun. Şöyle seviyeleri de. Şimdi başlarken arkadaşlar benim şu noktada gerilmem sıfırdır arkadaşlar. A noktasını şöyle belirteyim. Şimdi burada benim gerilmem sıfırdır. A noktasında kaç olmuş arkadaşlar? Toplam gerilmem otuz altı. Şurası otuz altı olsun. Ondan sonra B noktasında arkadaşlar yetmiş iki. iki kat artmış. Evet. C noktasındaki toplam gerilmem ise yüz on iki. Şurada falan. Şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu benim toplam gerilmem arkadaşlar. Şöyle şuraya yazayım. otuz altı, yetmiş iki ve yüz on iki. Sonra arkadaşlar bir de şeyi B noktasını yetmiş iki bulduk. C noktasını da belirtelim. C noktası yüz on ikiymiş arkadaşlar. Çok pardon. En dipte kaç oluyor? Onu bulmadık ama onu da bulabilirim aslında. Nasıl bulacağım? Seri bir şekilde hemen diyebilirim. altı çarpı istememiş soruda, o yüzden hesaplamayacağım. altı çarpı yirmi yüz yirmi artı yetmiş iki yüz doksan iki arkadaşlar. Toplam gerilme yüz doksan iki. Şurada bir de boşluk suyu basıncı. Bu toplam gerilme diyagramı. Bir de boşluk suyu basıncı diyagramını oluşturayım. Boşluk suyu basıncı diyagramda arkadaşlar dikkat ederseniz basıncım nerede başladı? Yeraltı su seviyesinin altından itibaren başladı. Ne kadarmış o da? U C yirmi kilonewton. Yani şu seviyede bir yirmi kilonewton bölü metrekarelik bir boşluk suyu basıncım var. Bu aşağı doğru indiğinde ne olur arkadaşlar? altı çarpı on altmış olur.
Efektif gerilmeye geçtiğimizde arkadaşlar şurada U boşluk suyu basıncım. Efektif gerilmeyi çizmek istediğimde nasıl yapıyorum? Sigma üssü. Şimdi zaten otuz altı. Buradan çıkarılacak bir şey yok. yetmiş iki. Geldim arkadaşlar. C noktasına geldiğimde e, şey B noktasını yaptım aynen. C noktasına geldiğimde C noktasına benim yüz on ikiden doksan ikiye düşmüştü. Ne yapmıştık? yüz on ikiden yirmiyi çıkartmıştık. Boşluk suyu basıncı bu tarafta pozitifti. yüz on ikiden yirmiyi çıkarttığımda da bana doksan ikiyi vermişti arkadaşlar. Peki en dipte ne olacak arkadaşlar? yüz doksan ikiden altmışı çıkardığımda yüz otuz iki. O da şurada bir yerde yüz otuz iki. Şeklim şöyle. Yani çizimleri cetvelle yapmadığım için biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. Ee, ne yaptım? Şöyle kısaca toparlayacak olursak e, verilen problemi şekle dönüştürdüm. Daha sonrasında geriye kalan zaten formül. Toplam gerilmeyi buldum. Toplam gerilmenin e, formülü şudur arkadaşlar. İstenilen noktanın üzerindeki zeminin ağırlığıdır aslında. E, yoğunluk çarpı yükseklik. E, birim hacim alanı olduğu için, bir metrekare olduğu için yoğunluğu e, hacme dönüştü, şey kütleye dönüştürdüğümde olan şeydir aslında arkadaşlar. Gamma kuru çarpı H bir dediğimde bana otuz altı kilonewton bölü metrekare demiş. Metrekaresi aslında bir metrekareydi arkadaşlar. Yani birim alana etkiyen gerilme olarak hesap ediyorduk. E, toplam alanı buluyorum. Yani yoğunluk çarpı yükseklik. Noktanın üzerindeki yoğunluk şey yükseklik çarpı e, noktanın üzerindeki zeminin yoğunluğu. Aynı şekilde B için yaptım, C için yaptım. Sonrasında boşluk suyu basıncı buldum. Boşluk suyu basıncı ise arkadaşlar e, nedir? Suyun yüksekliği, yer altındaki su seviyesinin yüksekliği noktanın üzerinden ne kadar yükseklikte çarpı suyun hacmi, şey suyun yoğunluğu dedim. E, toplam gerilmeden boşluk suyu basıncını çıkardığımda bana efektif gerilmeyi vermiş oldu arkadaşlar. E, sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.